Tamir sekiz. Matbaa sokaktaki ev yapılıyor. Artık inşaatın sonlarına gelindi. Feridun Karakaya'nın evi hemen yanda, yani bizim komşumuz. Bizi yalnız bırakmaya hiç niyeti yok. Biz de ona kum ve çimento yardımında bulunuyoruz. Naci Usta'nın direktifiyle çalışmalar sürüyor. Ben Almanya'ya dönmek zorundayım. Benim tatilim bitti. Betül inşaatın başında kalacak. Veda sahnesi oldukça uzun. Ustalarla ve de Feridun Karakaya ile vedalaşmak hiç de kolay olmuyor. Ancak yolcu yolunda gerek. Almanya'ya uzun bir yolculuk yapacağım. Uğurlama görüldüğü gibi hakikaten görülmeye değer. Altenhundem'deki evimizdeyiz. kırkıncı yaş günü geldi çattı. Kutlamaya Altenhundem'deki evimizde söndürdüğüm bu tek mumla başlıyorum. İnşaatı kontrol etmeye gitmek üzere yola çıkıyorum.
İstanbul'dayım. Ev artık bitmiş. Aslına bakarsanız Betül büyük bir iş başarmış. Bu evi ödeyebilmek için tam sekiz sene çalıştım Almanya'da. İlk ziyaretçi Erkan, yani Betül'ün teyzesinin oğlu. Demirci ustalarla Ok Meydanı'ndaki dükkanlarındayız. Evin alt katında muayenehane açacağım duyulmuş olsa gerek. İlk hasta geliyor. Arif Türkeli. Sekreter tarafından kapıda karşılanıyor. Sıkı durun. Dünyanın en ilginç muayene ve tedavisini izleyeceksiniz şimdi. İçeride Doktor ABUT hasta beklemekten sıkılmış herhalde. Betül Hanımsa sekreter. Hastayı yani Arif Bey'i getiriyor doktor beyin yanına. Kısa bir konuşmanın ardından, kısa bir konuşmanın ardından bir kutu sıkıştırıyor hastanın eline doktor bey ve soyunmasını istiyor. Görüldüğü gibi ayaküstü yapılan muayene çabucak bitiyor. Verdiği kutuda tıraş sabunu var doktor beyin. Çünkü hastanın tedavi öncesi mutlaka tıraş olması gerekiyor. Ardından Erkan Bey fizik tedavi uyguluyor. <laughs> Tedaviye bakın hele. Sonunda zavallı hasta sağlam olarak geldiği muayenehaneden toparlayarak ayrılıyor. Bu işe kargaların yanında ustalar bile gülüyorlar. Evi dolaşıyoruz. Dışarıdan bitmiş gibi görünse de içi hiç de öyle değil. Daha yapılacak çok iş var.
Kış geliyor. Aşiyan'dayız. Sahiller balık tutanlarla dolu. İşte içi balık dolu bir plastik kova. Bu arada evde inşaat sürüyor. Halit Usta Suphi Bey'e garajı gösteriyor. Burası da kalorifer dairesi. Sevgili arkadaşım Faruk Ilgaz'la şöminenin başındayız. Ona evin inşaatında çok şey borçluyuz. Sonunda yaptığı garaja ilk girme hakkını da ona veriyorum.